İlk defa oluşturduğumuz bir milli takımımız. Bunları 200 seçilmiş sporcu arasından milli takım havuzundan seçmelerimizi yaptık. Ankara'da kendi federasyon tesislerimizde bu ikinci kampımız. Bu çocuklarla geniş katılımlı 40 kişilik sporcu, 10 kişilik teknik ekip kadrosuyla buraya geldik. Bu çocuklarla hedefimiz, bunlar şimdi U15, U17'ye, U17'den U19'a nihayetinde A milli takım seviyesine çocuklarımızı götürmek için çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu çocuklarımızın da ikinci kamp dönemi bunlar için. Milli takıma yeni adımını atmış sporcular.
Afyon'a kamp kararı aldıran nedir hocam?
Bizim federasyonumuzla Afyon'un ilişkileri çok iyi. Bundaki en büyük etkenlerden birisi de Mehmet Zeybek Başkanım. Bugün buraya geldik biz. Tesisi ilk defa biz kullanıyoruz. Bütün hizmeti bize sundular diyebilirim. Bizle çok ilgilendiler. Kendimizi evimizde, kendi tesisimizde yapıyor gibi hissediyoruz. Çok mutluyuz burada antrenman yaptığımız için. Çok güzel bir tesis. Tesisi de çok beğendik. Bu şekilde yatırımların olduğunu da geri dönüşleri aldık. Burası spor şehri olmaya aday. Belediyemizin de o yönde bir kararı var. Hentbola bakış açısı da çok iyi. Başkanımız da Mehmet Zeybek Başkanımız ve diğer yöneticilerimiz de bir kamp esnasında karşılaştık. Hentbolun içinde olmak istediklerini duyunca da ayrıca memnun olduk. Federasyonumuzun tercih ettiği şehirlerin başında geliyor kamp için. Neden böyle derseniz her türlü imkanı bize sağlıyorlar. Onun için belediye başkanımız Mehmet Zeybek Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Spor müdürümüz Sami Bey'e teşekkür ediyorum. Yani evimizde hissediyoruz kendimizi.
U15 milli takımında oynuyorum. Hedeflerim A milli takıma çıkmak ve yurt dışında güzel bir takımda oynamak. Tesis gerçekten çok güzel, yeni yapılmış zaten. Bizi burada ağırladıkları için, misafir ettikleri için Mehmet Zeybek Başkanımıza da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Benim hedeflerim kademe kademe. İlk önce U17 milli takım kampına çağrılmak, zaten çağrılmıştım. Ondan sonra U19, sonra A milli takım, ondan sonra da yurt dışında güzel bir takımda oynamak.
Al topu aynen. Dön. Pas at. Al. Dön. Al. Gönder.
Bir şey yok. Yok emirlisin. Evet oyna. Hemen yanaş. Koş aşağı. Koş. Kimin adamı? Çocuklar. Burada kim? Emir'in adamı. Gel. Arda gel. At pasını. Kata gidiyor. Kat. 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 Kat diyerek yanımıza uyaracağız. Geciktireceğiz, ondan sonra en kısa sürede içeri ineceğiz. Niye ineceğiz? İşi piyot oluyor. Piyotun bir sen alacak. Seni ilgilendirmez. Biz niye yukarı çıkıyoruz, aşağı iniyoruz? Bilmiyorsa onun hatası veya onun hatası. Sen topun gittiği tarafa doğru üçgen oluştur, kademeli yap.